Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. Kazanım kavrama testlerine, 9. sınıf testlerine başladık. İlk testimiz canlıların ortak özellikleri bir gençler. Testin genelinde kolay sorular var. Bir iki tane soru da düşürücü soru var. Şimdi geldiği zaman, sırası geldiği zaman söyleyeceğim ben de. Hemen ilk karşımıza bakalım hangi soru geliyor. Aşağıda verilenlerden hangisi canlıların ortak özellikleri arasında gösterilmez? Kolay bir soru, standart bir canlıların ortak özelliği sorusu. Enzim sentezleme bütün canlıların da ortak olarak, net olarak karşımıza çıkacaktır. Bütün canlılar enzim sentezlemek zorundadır gençler. Hücresel yapıda olma, evet, yani burada tek hücreli veya çok hücreli bir şey dememiş. Hücresel yapı gösterme bütün canlılarda ortaktır. Uyarılara tepki gösterme ya da şıklarda etkiye tepki gösterme gibi de verebilir. Bu da canlıların ortak özelliklerinden biridir. Metabolizma için enerji üretme, evet, ATP üretme ya da hücresel solunum yapma gibisinden verebilirler. Bu da canlının ortak özelliğidir. Yalnız D seçeneğinde olan mayoz bölünme geçirme genç arkadaşlar olmaz. Mesela prokaryotlarda mayoz bölünme yok gibi düşünebiliriz. Mayoz bölünme ortak özellik değil. İkinci soru diyor ki bize canlılarla ilgili özellikleri hangileri tüm canlılar için ortaktır? Hücresel yapıya sahip olma. Az önce birinci soruda da vardı aynısı. Evet, doğrudur. Standart bir şık. Protein ve ATP sentezleme. Aynen gençler, bu da canlıların ortak özelliklerinden biridir. Protein ve ATP sentezleme işi canlıların ortak özelliğinden biri. İnorganik maddelerden glikoz ve vitamin üretebilme 3 numara olmaz. Bu kimlerde görülür gençler? Bu ototrof canlılarda görülmesi lazım. Yani kendi organik besini kendisi üretebilen canlı grubuna ototrof diyoruz. Kim bunlar? Fotosentez yapabilen elemanlar ya da kemosentez yapabilen elemanlar bunlar. İnorganik maddeden glikoz ya da vitamin üretirler diyeceğiz. Bu canlı ortak özelliği değil. O zaman bize ne kaldı? 1 ve 2 yani C seçeneği olacak. Geldik 3. soruya. Canlıların özellikleriyle ilgili ifadeleri hangileri tüm canlılar için ortaktır? Yine standart bir soru kökü. Çok hücreli olma denir mi? Denmez. Çünkü niye? Tek hücreli canlı grubu var değil mi? Prokaryotların tamamı tek hücreli. Ökaryotların da bir kısmı tek hücreli olduğu için canlının ortak özelliği sayılmaz çok hücreli olma. Boşaltım organına sahip olma. Şu organ lafı burada yanlıştır gençler. Boşaltım yapma canlının ortak özelliğidir. Bakın, boşaltım yapma ile boşaltım canlının ortak özelliğidir. Yani metabolik artıkların uzaklaştırılması ortaktır. Ancak boşaltım organına sahip olma ortak değildir. Neden? Tek hücreli canlılarda herhangi bir doku, organ yapısı olmadığından dolayı bu şıkkı kabul etmiyoruz. Hücresel solunum yapma, evet, canlının ortak özelliklerinden biridir. Bunun yerine işte hücre içerisinde ATP sentezleme falan da yazabilir. Bu da doğrudur.
Aktif hareket etme var mı gençler? Aktif hareket etme de olmaz çünkü hareket yazmış olsaydı bizde doğrudur. Canlılar hareket ederler, doğru. Ancak aktif hareket ederler ya da pasif hareket ederler dediğinde detaya daldığında bu canlının ortak özelliği sayılmaz gençler. O zaman cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak. Yalnız 3 olması lazım. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Canlılarda gözlenen olaylardan hangileri boşaltım faaliyeti içerisindedir? Boşaltımın tanımını anlatmıştım az önce. Metabolik artıkların uzaklaştırılması. Metabolik artık yani hücre içerisindeki yapım ve yıkım olaylarında oluşan artık maddelerin uzaklaştırılması durumudur. Terleme bir metabolik artık uzaklaştırma durumu mudur? Evettir gençler. Ter seyreltik idrar olarak kabul edilir. Ter vücudumuzdan ısının fazlasını atmak ve aynı zamanda içerisinde de boşaltım ürünlerini uzaklaştırmak için kullanılıyor. Yaprak dökmek böyle midir? Evet, bitkilerin boşaltım yapılarından bir tanesi de yaprak dökümüdür. İçerisindeki artık maddeleri yaprağın içerisinde depo eder bitki ve zamanı geldiği zaman yaprağını döker, bu da gider. Hocam yaprağını dökmeyen bitkiler ne yapacak diyor iseniz, yaprağını dökmeyen bitki yoktur aslında. Hepsi döker ama böyle kitle halinde sonbaharda dökenleri biz biliyoruz. İşte iğne yapraklı olan çam, ladin, köknar, sedir mesela. Bunlar yaprağı dökmeyen diyebilir ama dökülür aslında. Onlar böyle her zaman yavaş yavaş yaprak dökerler. Bir anda dökmediği için öyle düşünülür. Soluk verme evet doğrudur. Bir boşaltımdır. Nasıl olur ya soluk verme diyor isen solunumuzla karbondioksit ve su buharını dışarıya atarız. Bu iki tanesi de gençler bir boşaltım artığıdır. Boşaltım artıklarının her zaman zehirli olmak zorunda değil bunlar. Burada da gördüğün gibi su gibi fazla olanların da dışarıya ya da işte o metabolik durum için dışarı atılması gereken unsurlar da olabiliyor. O zaman bu sorunun cevabı ne oldu? E seçeneği olmuş oldu gençler. Geldik 5 numaraya, canlıların ortak özellikleriyle ilgili tanımlar verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin tanıma yer verilmemiştir? Bakalım. Yaşamsal faaliyetleri sürdürebilmek için gerekli enerjinin sağlanması. Enerji dediği zaman biz ne düşüneceğiz? Hücresel solunum düşüneceğiz. Burada da B seçeneğini vermiş. Buna dikkat. Yapım ve yıkım reaksiyonları sonucu oluşan artıkların, bu atık maddeler gördüğün gibi vücuttan uzaklaştırılması. O zaman bu ne oluyor? Boşaltım olmuş oluyor gençler. Çevresel değişimlere rağmen kararlı bir iç yapının korunması. Kararlı iç yapı şu laftan hemen bunun bir homeostazı olduğunu anlamamız lazım gençler. Yapıştırdım.
Neslin devamı için canlının çeşitli şekillerde sayılarını artırması durumu. Bu da nedir? Üreme. Canlının kendine benzer bireyler üretmesi durumuydu. Metabolizma verilmiş mi burada? Verilmemiş. Ama ne yapmış? Bir tuzak kurmuş sana burada bak. Yapım ve yıkım reaksiyonları diye özellikle başlamış. Çünkü metabolizma dediğimiz ne? Hücre içindeki yapım ve yıkım olaylarının toplamına verilen addır. Buradan ufak bir tuzak yapmış. Yani çok fazla değil. Çünkü buradan atık maddeyi gördüğün zaman bunun bir boşaltım olduğunu anlayacaksın. Yani şu seçeneğin bir boşaltım olayı olduğunu anlamam lazım burada. Şurası bir boşaltım. Metabolizma ile değil ama böyle hızlı çözeyim dersen, yapım ve yıkımı yakaladım hemen oradan bitireyim dersen tuzağa düşebilirsin. Onun için kurmuş zaten. Geldik 6. soruya. Canlılarda faaliyetlerinin hangileri tüm canlılar tarafından gerçekleştirilir? Yine standart bir soru kökü var bu soruda da. Eşeysiz üreme ortak mı? Değil. Üreme ortak, eşeysiz üreme, eşeyli üreme derse değil demiştik. Oksijenli solunum ortak mı? Değil gençler. Solunum derse, enerji üretme derse eyvallah ama detaya dalarsa oksijenli oksijensiz filan derse o zaman olmadı diyecektik. Enerji kullanımı, enerji üretimi bunlar canlının ortak özelliğidir. Enerji kullanımı yani ATP sentezleme ya da başka bir yerde fosforilasyon, şuraya karalayalım. Fosforilasyon dediği zaman ya da defosforilasyon yazdığı zaman gençler bunlar canlının ortak özelliği diyeceğiz. Yalnız 3C seçeneği doğru cevap oldu. Geldik 7. soruya. Aşağıdakilerin hangisi canlının ortak özelliklerinden olan adaptasyona örnek verilebilir? Örnek değildir diyor pardon. Adaptasyonun tanımını yapalım. Adaptasyon gençler yaşama şansımızı artıracak. Yaşama şansını artıracak ama aynı zamanda da kalıtsal olacak, tamam. Yaşama şansımızı artıran her şey adaptasyon olmuyor. Burada ne var tuzak olarak? Modifikasyon dediğimiz durum var değil mi? Modifikasyon bu olay yaşama şansımızı artırıyor ancak kalıtsal özellikler olmuyorlar değil mi? Şimdi bize ne lazım? Adaptasyon. Yaşama şansımızı artıracak ama aynı zamanda da kalıtsal olacak. A'da ne diyor? Ördek ayaklarının perdeli olması. Yaşama şansını artırır mı? Evet. Kalıtsal mı? Kendinden sonrakilerde perdeli ayaklı oluyor mu? %100. Aynen öyle. Kaktüs bitkisinin yapraklarının diken şeklinde olması. Yaşama şansını artırıyor. Çölde yaşıyor çünkü. Yaprak ne kadar dar olursa o kadar daha az terler, o kadar daha az su kaybeder. Ve kalıtsal mı? Tabii ki. Kurbağaların uzun dilli olması bu yaşama şansını artırıyor mu? Evet, avlanmasını kolaylaştıran bir durum. Kalıtsal bir özellik mi? Pek tabii ki.
Yaprakların üzerinde yaşayan böceklerin yaprakla aynı renkte olması. Evet, aynen öyle. Bu onun hem saklanmasını hem avlanmasını sağlayan, yaşamı kolaylaştıran bir özellik. Ve bu bir sonraki nesile de aktarılıyor mu? Evet. Ama gel gelelim ki E seçeneğinde arı kovanında arı sütüyle beslenen larvaların kraliçe arı olması durumu neydi? Bir modifikasyondu. Hatırlayın, oradaki 2N kromozomlu olan dişi zigotları eğer gençler arı sütüyle beslerse kraliçe arı oluşuyordu. Hayır canım, polenle besleyecek olursa o zaman ne oluşuyordu? İşçi arılar oluşuyordu. İşçi arı ve kraliçe arı oluşumu bu şekilde gerçekleşiyordu. Eğer arı sütü verirse larvalar kraliçe arı oluyordu. Doğal olarak bu bir modifikasyon dedik. Geçtik 8'e. Bir hayvan hücresinde gözlenen yapılardan hangilerine tüm canlı hücrelerde de rastlanır demiş. Gençler, bu sorunun cevabına bir sıkıntı var. Ben bir kendi cevabımı vereyim. Cevap anahtarını da söyleyeyim size. Hücre zarı bütün canlı hücrelerde muhakkak bulunmak zorundadır. Bunun kaçarı yoktur. Prokaryot, ökaryot istisnai bir durumu bile yoktur. Hücre zarı muhakkak bütün hücrelerin dış kısmını saran şöyle bir yapı olacak. Çekirdek prokaryotlarda yoktur. Ökaryotlarda vardır. Doğal olarak bunun tartışması bile yoktur. İki kesinlikle tüm canlı hücrelerde rastlanır alamıyor. Gel gelelim ribozoma gençler. Cevap olarak C'yi vermiş. Yani ribozomu da tüm canlı hücrelerde de rastlanır almış ancak ribozomun birçok istisnası var. Mesela memelilerdeki olgun al yuvar hücrelerinde gençler ribozom organeli mevcut değildir. Bunun içerisinde ribozom yoktur. Ancak bu sorunun cevap anahtarına C diye vermiş. Ancak dediğim gibi ribozomun birçok yerde istisnai durumları mevcuttur diyoruz. Geçtik 9. soruya geldik. Canlılar yaşamlarını sürdürebilmek için çevrelerindeki fiziksel ve kimyasal değişimleri algılayarak buna karşı tepki oluşturur. Tepki ile ilgili bir soru yazılmış. Etkiye karşı tepki. Buna göre ifadelerden hangileri bu duruma örnektir diyor. Korkan bir kedinin tüylerini dikleştirmesi. Evet, korkma yani dış ortamdan gelen bir olay bir etkidir. Tüylerini dikleştirmesi de bir tepkidir. Bitkilerin ışığa yönelmesi. Işık burada bir etkidir. Işığa doğru yönelme hareketi bir tepkidir. Bakterilerin zehirli kimyasallardan uzaklaşması. Eğer zehir burada bir etkidir. Bakterinin de bundan kaçması durumu bir tepkidir gençler. Doğal olarak üçü de etkiye karşı tepkidir diyorum. Geldik 10 numaraya. Çok hücreli bir canlıda meydana gelen olaylar numaralarla verilmiş. Buna göre canlıda anabolik, şöyle bir altını çizelim. Reaksiyonların gerçekleştiği olayların numaralarla gösterilenler hangisi demiş. Anaboliği şöyle bir açalım. Anaboliğe ne demiştik gençler? Yapım tepkimeleri demiştik. Bakalım şimdi.
Oksijenli solunum. Solunum başlı başına bir katabolik durumdur. Parçalama hikayesidir değil mi oksijenli solunum? Glikozu alıyor, daha küçük parçalara ayırıyor, ATP üretiyor buradan. O zaman 1 numara olmasın. Mitoz bölünme dediğimiz durum, yani böyle bir güzel bir tuzak bu bölünme var. Yeni iki hücre oluşuyormuş gibi düşünüyorsun ama bu da bir anabolik reaksiyon değildir gençler. Hücre parçalanıyor sonuçta. Aktif taşıma dediğimiz durum da yine aynı şekilde anabolik bir olay değil. Protein sentezi anabolik durumdur. Bak sonu sentezde bitiyor. Evet, ne üretiyor? Protein üretiyor. Amino asitleri birbirlerine birleştiriyor. Protein üretiyor. Bu bir anabolik durumdur. 5 numara, bu da bir anabolik olay. DNA replikasyonu ne yapıyor adam burada? Yeni bir DNA üretiyor. DNA'nın kendisini eşlemesi durumunda DNA replikasyonu diyoruz. Bu da anabolik bir durumdur. Karbonhidrat yıkımı demiş vatandaş. Parçalama değil mi? Bak adı üstünde yıkım, katabolik yıkma olayları, yadımlama olayı. Bunu da alamıyoruz. O zaman ne olacak? 4 ve 5 olacak gençler. Doğru cevabımız D seçeneği olacak diyoruz. Geçiyoruz 11. soruya. Aşağıdaki örneklerden hangisi adaptasyon ile ilişkilendirilemez? Yani adaptasyon örneği değildir. Yine bir adaptasyon sorusu. Çuha çiçekleri soğuk ortamda koyu, sıcak ortamda ise açık renkli çiçek açarlar. Evet doğru. Bu bir ne? Bu bir modifikasyon bak. Soğuk ve sıcak. Yani dışarıdaki ısı ortamına göre vatandaşın genlerindeki işleyişin değişmesi durumu. Tam bir modifikasyon örneğidir. Zaten modifikasyon anlatılırken de direkt olarak da bundan örnekler verilir. Diğerlerine bakalım, adaptasyon olduğunu görelim. Çöl bitkilerinde yaprak yüzeyi indirilerek diken şekli. Az önceki soruda da aynısını kullanmışlardı, bir adaptasyon. Kutup ayılarının derilerin altında biriktirdiği yağ miktarının fazla olması ya da kutup ayılarının beyaz renkli olması. Fillerdeki kulak büyüklüğünün diğer memelilere göre daha fazla olması. Bu da bir kendinden sonra nesillere aktardığı bir adaptasyon durumu. Bukalemunun bulunduğu ortama göre renk değiştirmesi. Bu da bir adaptasyon olayıdır gençler. Ancak dediğim gibi çuha çiçeklerinin soğuk ortamda koyu, sıcak ortamda ise açık renkli çiçek açmaları durumu bir modifikasyondur. Geldik son sorumuza. En ilkel canlılar ile en gelişmiş canlılarda aşağıdaki yapı ve özelliklerden hangileri ortak değildir demiş. Böyle afilli soru gibi başlıyor ama yine canlının ortak özelliğiyle klasik bir durumdur. ATP üretme canlının ortak özelliği midir? Evet, kaçıncı kez söyledik. DNA bulundurma ortak mıdır? Evet, şöyle dediğinizi duyar gibiyim. Ama hocam virüslerde yok filan. Virüsler canlıların sistematiğinde yoktur gençler. O yüzden DNA'yı alırız. Ama DNA'nın olmadığı hücrelerde vardır filan diye olabilirsiniz. Mesela olgun al yuvarda hocam DNA yoktur diyor olabilirsiniz. Bu tarz sorularda bu al yuvar burada istisna olarak dikkat edilmiyor. Cevap anahtarında da aynı şekilde.
RNA aynen var mıdır? Vardır gençler, bulunur. Büyüme dediğimiz bu durum var mı? Büyüme, gelişme var mı? Evet, bu da vardır gençler. Zarlı organel durumu var mı? Olmaz değil mi? Zarlı organel kimde yok gençler? Prokaryotlarda zarlı organel bulunmaz diyoruz genç arkadaşlar. Evet, kazanım kavrama testlerinin de birincisinin sonuna gelmiş olduk. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.